Bu cümlede söz edilen şairle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Verilen cümlede şairin düz şiirden öz şiire geçtiği, görünen bir dünyadan izlenemeyen, simgelerle anlatılabilen bir dünyaya geçiş yaptığı ifade edilmiş. Burada ne anlatılıyor? Şairin somut ve açık bir anlatımdan kapalı ve soyut bir anlatıma doğru geçtiği, özellikle görünen bir dünyadan simgelerle anlatılabilen bir dünyaya doğru yolculuk ifadesinden net bir şekilde çıkarılabilir. Doğru yanıt E seçeneği. Bu cümlede boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? O modern ve batılı olan ile geleneksel ve kadim olanı bir arada yorumlamayı başarmış. Topluma nokta nokta bir düşünürdür diyor. Şimdi modern ile gelenekseli bir arada yorumlamayı başardığına göre hep yeni olanı öneren olamaz. Çünkü gelenekseli o zaman ifade etmemiş olur. A'yı diyoruz. Geçmişi bırakarak geleceğe yönelmeyi öneren olamaz. Çünkü bu sefer de gelenekseli ifade etmemiş olur. B'ye diyoruz. Hep aynı pencereden dediğinde yine olmaz çünkü hem modern hem gelenekseli bir arada yorumlamış. C'yi eliyoruz. E'ye bakalım. Geçmişe bakarken günü ve geleceği ihmal etmiş. Günü ve geleceği ihmal etmesi demek modern olmaması demek. Dolayısıyla E'yi de eliyoruz. D'ye bakalım. Hem batıdan hem doğudan bakabilen. Evet. Modern ve geleneksel olanı bir arada yorumlamayı başarmışsa hem batıdan hem doğudan bakabilen bir düşünürdür diyebiliriz. Bunu dedikten sonra da aynı zamanda ifadesi sondaki boşluğa uygun düşmekte. Doğru yanıt D seçeneği. Bu cümle aşağıdakilerden hangisine karşılık söylenmiş bir cevaptır? Soruları soralım. Hacimli eserlerin okuyucuyu okumaktan uzaklaştırmasına endişe etmediniz mi? Yukarıdaki verilen cümlede bu sorunun cevabı yoktur. Hacimli eserlerle ilgili verilen bir cevap yok. B'de roman ve öykü ile ilgili bir soru sorulmuş. Yukarıdaki cevapta roman ve öykü ile ilgili verilmiş bir cevap bulunmuyor. B'yi eliyoruz. D'de toplumun çatışan yönlerini aynı sayfalara toplarken ne tür güçlüklerle karşılaştınız? Yine toplumun çatışan yönleriyle ilgili verilmiş bir cevap söz konusu değil. D'yi eliyoruz. E. Uzun soluklu bir eser yazmak için başkalarının desteğine ihtiyacınız oldu mu? Başkalarının desteğiyle ilgili yukarıda ifade edilen bir görüş veya cevap bulunmuyor. E'yi de eliyoruz. C. Romanlarınızda neden dingin ve kendisiyle barışık kişileri anlatmadınız?
Herhangi bir içsel arayış yahut mücadelesi olmayan kişileri romanlarımın kahramanı olarak seçseydim bu kadar uzun soluklu bir eser yazamazdım. Evet, neden seçmemiş? Bu kadar uzun soluklu bir eser yazamayacağı için seçmediğini yukarıda ifade etmiş. Dolayısıyla C seçeneğindeki sorunun cevabı yukarıda bulunmaktadır. Doğru yanıt C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içindeki kavram ayraçtan önce anlatılanlar arasında uyum yoktur? A seçeneğinde yaz mevsimiyle ilgili bir planlamaya yer verilmiş. Dolayısıyla tasarı ifadesi uyumludur. B seçeneğinde gerçekleşmemiş bir olayla ilgili kesin yargıya varılmış olaydan önce. Dolayısıyla ön yargı doğrudur. C seçeneğinde pörsümüş şiir ifadesi olumsuz bir eleştiridir. Eleştiri Y ayrı içerisinde doğru bir şekilde belirtilmiş. E seçeneğinde zihni yorup kitabı gayri ihtiyari bir kenara bıraktıran sayfalar. Evet, burada kendi kişisel görüşünü ifade etmiş. Kendine göre bir değerlendirme yapmış. Dolayısıyla yanlı anlatım doğrudur çünkü tarafsız değil. Ee, öznel bir anlatım söz konusu da diyebiliriz aynı zamanda. D seçeneğinde Darende ile Gürün arasındaki çorak araziler arasındaki yeşillik bile kim bilir kaç yılda yetişmiştir. Şimdi burada yeşillik bileden sonra öznelliğin olduğunu görmekteyiz. Halbuki burada öznellik ifade eden, kişisel görüşe yer verilen bir durum söz konusu değil. Öznelliğin üstünü çiziyoruz çünkü anlatılanlarla uyumlu olmadığı için. Doğru yanıt D seçeneği.